Evet sevgili arkadaşlar, yirminci yüzyıl başlarında Dünya ya da iki savaş arasında Dünya adlı ünitemize devam ediyoruz. Biz biraz önce Sovyet Rusya'da Ekim Devrimi ve Lenin ve Stalin'den bahsettik. Şimdi ise arkadaşlar Basmacı Harekatı'ndan biraz bahsedeceğim. Olay şu arkadaşlar. Şimdi Ruslar Türklere zulüm yapmaya başlayınca bünyesinde yaşayan Azeriler, işte Kafkaslar'daki Türklere falan, Türklerde de bir milli bilinç oluşmaya başlıyor ve Rus ordusuyla, Ruslarla arkadaşlar çatışmalar başlıyor. Bu Türk milli bilincine ve çatışmalarına biz Basmacı Harekatı ismini veriyoruz arkadaşlar. Bu anlamda bu harekatla ilgili şunu bilin. Harekatın ilk kurucusu Korbaşı Ergaş'tır. Korbaşı Ergaş tarafından kuruluyor. Sonradan tabii Enver Paşa da gidip bu harekatta önemli aktif görevler alacaktır. Bir de bazı kişilerin biyografileriyle ilgili sorular da göreceksiniz bu sürede. İşte kimi uzaktan, kimi gidip bizzat işin içine girerekten Basmacı Harekatı'na destek vermiş. Artı oradaki Türk milli bilincine destek vermişlerdir. Bunlardan birisi Ziya Gökalp'tir. Ziya Gökalp Peyman Gazetesi diye bir gazete çıkarıyor. Genç Kalemler dergisini çıkartıyor ve bir sürü eseri var zaten. Kızıl Elma, Yeni Hayat, Türkçülüğün Esasları, Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak gibi. Hani bu kimdir, biyografisini verip bu kimdir diye sorabilirler. Yine Yusuf Akçura var arkadaşlar. Türk Yurdu dergisini çıkartıyorlar. T T K'nın kurucularından bir tanesi. Ee, en önemli eserler arkadaşlar Üç Tarzı Siyaset ve Şark Meselesidir. Ee, Yusuf Akçura ile ilgili bunu bilmemiz lazım. Yine Enver Paşa var arkadaşlar. Hürriyet kahramanı biliyorsunuz, ikinci Meşrutiyet'in ilanında çok kıymetli işler yapmıştır. Diğer bir önemli mesele arkadaşlar saray damadıdır. Naciye Sultan'la evlidir biliyorsunuz arkadaşlar kendisi. Basmacı Harekatı'nda önemli liderlikler yaptı. En sonunda da Tacikistan'da şehit edildi arkadaşlar. Şu an mezarı Şişli'dedir. Abide-i Hürriyet mezarlığındadır. Yine Gaspıralı İsmail ya da İsmail Gaspıralı var. Tercüman Gazetesi'ni ilk çıkaran kişilerdendir. E, Alemi Nisvan bir de Alemi Sıbyan adında iki tane dergi çıkarttı. Alemi Nisvan'da kadınlar içindir. Sıbyan ise çocuklar için çıkarttığı dergilerdir. Onun biliyorsunuz dilde, fikirde, kültürde birlik gibi tezleri vardır. Çok kıymetlidir bu anlamda. Yine Ahmet Zeki Velidi Togan var arkadaşlar. Kendisi aslında bir Başkırt, Başkırt Türküdür. Orada Cumhurbaşkanlığı falan da yapmış. Sonradan Türkiye'ye gelmiştir. Ve İstanbul Üniversitesi'nde yıllarca arkadaşlar görev almıştır. Önemli eseri Tarihte Usul, yine bugünkü Türkistan ve Yakın Mazisi gibi kıymetli eserleri vardır arkadaşlar. Şimdi buradan Amerika'dan bir iki cümleyle bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı bittiğinde Amerika kendi kıtasına çekiliyor. Monroe Doktrini diye bir doktrinle. Olay şu arkadaşlar, bu Monroe dediğim adam aslında bin sekiz yüz yirmili yıllarda Amerikan başkanlığı yapmış bir adam. Bu adam o dönem bir tez ortaya atıyor. Diyor ki Avrupalılar diyor siz bize bulaşmayın, biz de size bulaşmayalım. Biz kıtamıza çekiliyoruz. Ha, ticaret yaparız ama siyasi askeri anlamda birbirimize bulaşmayalım diyor. Aslında Amerika bunu yıllarca uyguluyor. Birinci Dünya Savaşı'nın son yılına kadar elinden geldiği kadarıyla dünya savaşlarından uzak duruyor. Ama biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nın son yılında savaşa dahil oluyor. Şimdi savaş bitince yeniden bu doktrine dönüyor. Diyor ki ben sizin işlerinize karışmam, siz bana karışmayın. Ben kıtama çekildim diyor Monroe doktrini gereği. Bu arada Amerika'da büyük bir kriz çıkıyor arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı. Bu kriz şöyle söyleyeyim, çok nedenden çıkıyor ama ana neden arkadaşlar Amerika'da mortgage sistemiyle konut veriyorlar ve bankalar batıyor. İnsanlar o konut kredilerini ödeyemiyorlar. Artık New York borsası bir perşembe günü küt diye dibi görüyor. Bu gibi sebeplerden çok felaket bir batıyor. O yüzden perşembe günü New York borsası battığı için kara perşembe olarak da bilinir bu buhran. Tabii Amerika batınca Amerika ile ticaret yapan herkes batıyor. Avrupalılar da batıyor arkadaşlar. Bu krizde çok büyük olumsuz etkileniyorlar. Hatta kriz çıktığında o dönemki Amerikan Başkanı Hoover'tır. Türkiye'ye gelecek olursak Türkiye bu krizden etkileniyor mu derseniz arkadaşlar Türkiye krizden etkileniyor ama çok büyük batış yaşamıyoruz biz. İlk defa bir şeyin olmaması işe yarıyor. Sanayisi olan ülkelere batırıyor bu kriz arkadaşlar. Bize sanayi olmadığı için batmıyoruz dürüst olmak gerekirse. Ama yine de krizden kaynaklı bazı önlemler alıyoruz biz. Mesela Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi'nden dolayı Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kuruluyor. İşte Merkez Bankası Türk paranın değerini korusun diye kuruluyor. Türk Ofis kuruluyor. Clearing sistemi ve takas usulüne geçiyoruz. Yani malımı clearing şu demek arkadaşlar. Sen benden mal alırsan ben de senden mal alırım. E, takasta da zaten malla malı takas etme sistemine geçiyoruz. Artık liberal ekonomiye sahip olan ülkeler battığı için krizden, liberalizmden devletçi ekonomiye doğru geçiş yapıyoruz. E, Serbest Cumhuriyet Fırkası diye bir parti e, bu yüzden kuruluyor ve yerli malı teşvik ediliyor. Hatta yerli malı haftaları kutlanmaya ilk defa Dünya ekonomik krizinden sonra İstanbul Üniversitesi'nde başlıyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, dünya ekonomik krizinden hiç etkilenmeyen aslında sadece Sovyet Rusya var. Onlar sosyalist olduğu için liberal ekonomideki ülkeler etkileniyor. Bunlarla hani bu hem Amerika hem Avrupalılar sosyalist Rusya ile çok ticari ilişkiler olmadıkları için ona zarar vermiyorlar, veremiyorlar. Bu arada Amerika arkadaşlar krizin yaralarını üç beş yıl içerisinde sarmaya başlıyor.
Ama İkinci Dünya Savaşı başladığında tarafsızlığını ilan ediyor. Ama savaş devam ederken savaşın ikinci, üçüncü yılında bir kanun çıkartıyor. Kanun adı Ödünç Verme ve Kiralama Kanunu. Ve bu kanunla arkadaşlar İngiltere'ye silah ödünç veriyor ve kiralıyor. Böylelikle aslında İngiltere'yi zinde tutmaya, ayakta tutmaya çalışıyor Hitler'e karşı arkadaşlar. Hatta bu kanunu çıkarttı diye bu sefer de Japonlar tutuyor, Amerika'ya saldırıyor ve mecburen savaşın içine dahil olmak zorunda kalıyor. Monroe doktrininden de uzaklaşıyor bu sefer. Yani kıtasına çekilmiş de kimsenin işine karışmıyordu. Ve hala da Monroe doktrininden dönmedi. Tüm dünyada nerede bir olay varsa Amerika'yı altında görüyoruz arkadaşlar. Yine sevgili arkadaşlar, iki savaş arasında dünyada gergin bir ortam varken aynı zamanda bir silahsızlanma mücadelesini de görüyoruz arkadaşlar. Bazı uluslararası antlaşmalar, konferansların yapıldığını görüyoruz. Birkaç cümleyle bunlardan bahsetmek istiyorum. Birisi bin dokuz yüz yirmi iki Washington Deniz Silahsızlanması Konferansı'dır. Arkadaşlar burada bütün Avrupa'nın devleri katılıyor, Amerika'da dahil. Bazı kararlar alıyorlar. İşte sömürgelere saygı, yani küçük sömürülen ülkeler var ya, onlara saygı duyacağız. Çin'e saygı duyacağız. Herkesin gözü Çin'de o dönemde arkadaşlar. Ruslar, Amerikalılar, Avrupalılar Çin'i almak istiyor. Ona saygı duyacağız. Bir de arkadaşlar okyanuslarda dolaşan, silah taşıyan büyük gemilere tonaj sınırlaması getiriliyor. Sonra bin dokuz yüz yirmi beşte arkadaşlar Locarno Anlaşması imzalanıyor. Bu anlaşma aslında şunun için yapılıyor. Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda yenilince, hani saldırgan ve tedirgin bir politika gütmeye başlayınca aslında e, hani dünya barışını korumak için bir nevi toplanıyor arkadaşlar. Almanya'da hani oraya buraya saldırma diye söz vermek için toplanıyorlar Locarno Anlaşması'nda. Yine Briand-Kellogg Paktı var ya da Kellogg Paktı ya da Briand-Kellogg Paktı olur. Amerika Dışişleri Bakanı Kellogg ile Fransa Dışişleri Bakanı Briand'ın beraber imzaladıkları ve sonradan diğer ülkelerde dahil ettikleri bir sistemdir. Bu sistem arkadaşlar Türkiye ve Sovyetler Birliği de sonradan bu paktı imzalamışlardır. Burada da yine savaşmak lanetlenmiştir. Aslında bu ikisi var ya, Locarno Anlaşması ile Briand-Kellogg Paktı, Almanya'nın saldırgan tutumunu önlemek için, savaşmayı lanetlemek için e, oluşturulmuş şeylerdir arkadaşlar. Yine Londra'da bir deniz silahsızlanması konferansı yapılıyor bin dokuz yüz otuzda. Burada da bak küçük tonajlı gemilere sınırlama getiriliyor, okyanuslarda dolaşan, silah taşıyan. Hani hatırlarsanız burada büyük tonajlı gemilere Washington'da sınır getirilmişti. Burada da küçük tonajlı gemilere. Nyon Konferansı Türkiye'nin de katıldığı bir konferanstır. Ne demiştik? Nyon Konferansı'nda Akdeniz'deki korsanlık yasaklanmıştır demiştik arkadaşlar.
Yine Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Orta Doğu'da neyin olduğunu söyledik arkadaşlar. Manda ve himayelerin kurulduğunu, işte İngilizlerin ve Fransızların bazı ülkelerin manda ve himayesi altına aldığını görüyoruz. İşte İngiltere, Irak, Ürdün, Filistin'i, Fransa, Suriye ve Lübnan arkadaşlar manda himayesi altına alıyor. Yıllarca sömürüyorlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Yine arkadaşlar Atatürk'ü model alan bazı liderler var. Irak'ta Gazi, İran'da Rıza Şah Pehlevi, Afganistan'da Emanullah ya da Amanullah Han. Bu üçü bir de Atatürk, zaten bunlar hep dördü aynı dönem yaşıyorlar arkadaşlar. Bu gördüğünüz kişiler Türk devrimini, Türk inkılaplarını, Atatürk yeniliklerini, modernleşmesini arkadaşlar model olarak kendi ülkelerinde uygulamaya çalışan kişilerdir arkadaşlar. Ha, bu da önemli bir konu. Arkadaşlar testlerde çok görmeye başladım. Aşağıdaki ülkelerden hangisi revizyonist bir ülkedir ya da antirevizyonist ülkedir ya da statükocu, antistatükocu gibi sorular soruyorlar. Arkadaşlar bak, Birinci Dünya Savaşı'ndan memnun olmayan sonuçlarından, yeniden İkinci Dünya Savaşı'nın çıkıp sınırların yeniden çizilmesini isteyen ülkelere biz revizyonist yani değişimci ülkeler diyoruz. Ha, Birinci Dünya Savaşı'nın sonucundan memnun olup ne gereği var arkadaş İkinci Dünya Savaşı'na, aa işte ne güzel dünyayı bölüşmüşüz diyenlere de biz anti-revizyonist yani değişimi istemeyenler. Yani yeniden bir savaş çıksın, sınırlar yeniden değişsin diyenlere revizyonist yani değişimci. Hayır, hiçbir savaşa gerek yok, herkes alacağını almış, vereceğini vermiş diyenlere, savaşı istemeyenlere de arkadaşlar biz anti-revizyonist ülkeler diyoruz. İşte Avusturya gibi, Macaristan, Bulgaristan, Almanya, İtalya, Rusya gibi ülkeler arasında revizyonist ülke. Bunlar halinden memnun olmayanlar. Bunlar diyor ki yeniden savaşak, görelim bakalım ne olacakmış, ne bitecekmiş diyenler arkadaşlar. Şeyler ise arkadaşlar işte Yugoslavya, Çekoslovakya, Polonya, Yunanistan, İngiltere, Fransa gibi ülkeler ise bunlar anti, de, anti-revizyonistler. Bunlar değişim istemiyor. Bunlar diyor ki halimizden memnunuz, ne gereği var? Testte sorarlarsa Türkiye peki arkadaşlar, Türkiye de anti-revizyonist bir ülkedir. Yani değişim biz de istemiyoruz. Biz de savaş çıksın istemiyoruz. Savaşa karşıyız arkadaşlar. Bunu hani testlerde sorduklarında revizyonist ülke hangisidir, anti-revizyonist ülke hangisidir diye sorduklarında buna göre cevap vermenizi istiyorum. Şimdi dikkat ettiyseniz arkadaşlar bu ünitede ne oldu? Bizi birileri İkinci Dünya Savaşı'na sürüklüyor. Almanya, İtalya, Japonya gibi ülkeler. Neden sürüklüyorlar? Bunlar çünkü mutsuzlar. Bunlar arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından çok ciddi muzdaripler, rahatsızlar. Yeniden bir savaş çıksın, yeniden kozlarımızı bölüşelim ve paylaşalım diyorlar arkadaşlar.
Diğerleri ise İngiltere, Fransa gibi ülkeler ne yapıyor? Onlar da diyor ki yok ne gereği var canım? Siz bak savaşçısınız, siz işte kötü insanlarsınız, bak insanlığı savaşa sürüklüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, iyi de İngiltere, Fransa adamlara yaşama şansı bırakmamışsınız ki. Adamların savaşmaktan başka çaresi kalmamış. Adamları niye bu hale getirdiniz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra? İnsan gibi bir anlaşma imzalaydınız, hiç gerek kalmazdı İkinci Dünya Savaşı'na. İnsani koşullarda. Sen adama yaşama şansı bırakmasan o da sana bunu yapacaktır. Tamam? Evet, böylelikle arkadaşlar Çağdaş'ın ilk ünitesine noktayı koyduk. Bir sonraki ünitemizde İkinci Dünya Savaşı'na devam edeceğiz.